Vildan.
Efendim abla.
Nereye canım?
Reyhan'a destek olmaya. Haklısın. Benden kötü durumda olanlar var. Şımarıklık ediyorum galiba.
Canım. Bir tanesin sen. Hadi bakalım.
Tamam.
Ne içersiniz Kerim Bey?
Zahmet etme Pınar'cığım, fazla vaktimiz yok.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben sakıncası yoksa Reyhan'a geçmiş olsun demek istiyorum Şengül Hanım.
Reyhan'ın özellikle sizi görmek isteyeceğini hiç sanmıyorum.
Siz yine de bir sorun. Ben burada bekliyorum.
Reyhan, yavrum Şükran içeride. Seni görmek istiyormuş. Ama görmek istemezsen hemen gönderirim. Zaten istemeyebileceğini söyledim.
Gelsin anne.
Peki kızım. Buyurun.
İyi gördüm seni.
İyiyim.
Sevindim.
Neden beni görmek istedin?
Ben bilmeni isterim ki başına gelenlere çok üzüldüm. Bugüne kadar pek iyi anlaşamadık seninle ama biliyorsun ben de bebek bekliyorum. Yaşadığın şeyin ne kadar zor olduğunu biliyorum Reyhan. Bunun için geçmiş olsun demek istedim. Ve eğer başka bir şeye ihtiyacın olursa, yani ben de buradayım. Aklında olsun.
Hiç bana numara yapma Şükran. İçten içe ne kadar sevindiğini ikimiz de biliyoruz. Artık ailenin tek torununu sen doğuracaksın.
Ben inan,
Lütfen. Bu kadar küçülme olur mu? Bana oynamayı da kes artık. Ve duaların da kabul oldu, bunu da bil. Bundan sonra beni o konakta görmeyeceksin. Annen de sen de mutlu olun. Şimdi çık git buradan. Bir daha yüzünü görmek istemiyorum.
ben denedim. Kimse beni suçlayamaz.
İyilik yapmak istedim ama sonucunu görüyorsun. En azından ben denedim. Bundan sonra kimse beni bu kıza yanaşmaya zorlayamaz. Sen bile.
Şükran. Siz onun kusuruna bakmayın ne olur. Şükran! Şükran! Şükran!
Vildan! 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 Günlerdir sana ulaşmaya çalışıyorum. Seninle konuşmamız lazım Vildan.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Aşkım, bana kızgın olduğunu biliyorum.
Sana kızgın değilim Zafer. Ben kendime kızgınım. Senin gibi bir adama inandığım, kendimi ona verdiğim için kendime kızıyorum. Sendense sadece iğreniyorum. Biraz olsun insanlığın kaldıysa içinde bundan sonra karşıma çıkmazsın. Bırak beni hayatıma devam edeyim.
Emirhan neredesin?
Baba. Baba, Emirhan'a ulaşmak zorundayız.
Ne oldu? Sen halledemiyor musun işleri?
Yok, halletmesini hallediyorum ama biliyorsunuz bazı konularda sadece Emirhan'ın imza yetkisi var.
Biliyorum Kerim. Ben de her yerde onu arıyorum. Sağa sola haber verdim. Ama şimdiye kadar bir ses çıkmadı, bekliyorum.
Demek burada kalmayacaksın Reyhan Hanım. O zaman bunların da burada durmasına gerek yok demektir. Hakime, Neslişah! Bunları gelin hanıma gönderin. Ne de olsa artık burada kalmayacak. Hakime, toplayın şunları. Oyuncakları da alın.
Merhaba Reyhan.
Yalnız kalmak istiyorum Vildan. Lütfen beni yalnız ve rahat bırak.
Benim seni rahatsız etmek gibi bir niyetim yok Reyhan. Belki biraz konuşmak, rahatlamak istersin diye düşündüm.
Konuşmak da istemiyorum. Tek istediğim şey yalnız kalmak.
Peki, madem konuşmak da istemiyorsun, o zaman biz de birlikte susarız. Ama seni yalnız bırakacağımı düşünüyorsan yanılıyorsun. Ben ne zaman kendimi kötü hissetsem sen yanımdaydın. Şimdi sıra bende.